Evet selam, ben Furkan ve yeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen Delipop skin paketini inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyuna yeni eklenmedi. Birkaç gün oldu. Ben bu videoyu birazcık geç çekiyorum. Benim haricimde herkes zaten bu videoyu çekti ama bir de ben çekeyim dedim. Arkadaşlar öncelikle bu Delipop'un ikinci koleksiyonu bilmeyenler için söylüyorum ama hepiniz biliyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Oyuna ilk eklendiği gün ben aldım ama videosunu çekme fırsatım olmadı ne yazık ki. Bunun içinde Phantom var, bıçak var, e, Vandal var, operatör ve klasik var. Yani genel olarak oyuncuların kullandığı bütün silahlar bu paketin içerisinde mevcut. İlk çıkan paketini de almama sebeplerinden bir tanesi paketteki silahları çok fazla tercih etmiyordum oyun esnasında, oyun içerisinde. O yüzden almamıştım. Ben bu arada açabildiğim kadar bütün özelliklerini açmaya çalıştım arkadaşlar. Silahların bütün animasyonları açık. Sadece renk paketlerinde birkaç tane eksiklik var. O da Battle Pass'ten geldikçe artık e, açacağım. Yani öyle düşünüyorum. E, bu arada birkaç şey daha var. Bazı silahların sesini hiç beğenmedim. Oyun esnasında beni gerçekten yavaşlatıyor ve beynimin içini kazıyor sanki. E, Öyle sesler alıyorum. O yüzden kullanmayı bıraktım. Şimdi dilerseniz klasikle başlayalım. Ee, ilk klasik bu şekilde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bence klasik on numara. Mükemmel bir tasarımı var. Yani Cyberpunk havasını yaşattı bana bildiğiniz. Gördüğünüz gibi. Birazdan zaten Poligon'da sesini de deneriz birlikte. Vandal'a geçeyim. Ha, pardon, klasiğin burada renkleri de var arkadaşlar. Bu ilk default geliş rengi. İkinci rengi bu. Bunu açmadım. Bu renk hiçbir silahta açık değil. Kırmızısı. Kırmızısı bence çok güzel bu arada. Alabilirsiniz. Altın sarısı, ben bayılıyorum altın sarısına. Yani direkt açın bunu. Vandal'a geçelim. Şimdi Vandal da direkt bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırmızı rengi bu şekilde. Kırmızı rengi muhteşem bu arada Vandal'ın da. Altın sarısı rengi bu şekilde. Şöyle özel bitiriş aynı arkadaşlar. Kardeşim hadi geç. Özel bitirişe geç. Bizi yorma be. Evet. Özel bitiriş bence çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Silahların ayrı ayrı animasyonları var. E, bu çekiş animasyonu gördüğünüz direkt silahın ucu değişti bir anda. Ucu çıktı içinden. Bu tarz animasyonları var. E, Vandal'ın ben sesinden nefret ettim arkadaşlar. O yüzden kullanmıyorum. E, Yağmacı serisinin Vandal'ını kullanıyorum şu anda. Sesine daha çok alışkınım ya da alışamadım sesine, bilmiyorum. E, Phantom'a geçiyorum. Phantom direkt bu şekilde geliyor. Bence geliş şekli çok güzel. Phantom'un sesinde bir sorun yok. Yani çok mükemmel değil ama kötü de değil. Ama daha sonrasında bence güncellemelerle bu silah paketinin seslerini değiştirmeleri gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bu ne? Heh, altın sarısı <laughs> rengi. Bence bu da çok güzel. Yani genel olarak kırmızı ve altın sarısı rengine ben bayıldım. Yani şunu da açacağım bir ara. Bakalım. Şunlar hareket ediyor mu acaba? Ne kaldı? A W P var. Heh, bıçak. Arkadaşlar bıçak muhteşem. Ben bayıldım bıçağa. Yani açılış animasyonu falan çok güzel.
Sesi belki uzun süreler sonrasında birazcık bayabiliyor ama genel anlamıyla bıçakta bence bir sorun yok. Operatör. E, parasızlıktan oynayamadığım bir silah kendisi. <laughs> Takımda genelde para olmadığı için operatör alamıyoruz kardeşim. E, bunda da sadece altın sarısı rengi açtım. Şöyle animasyonlarını göstereyim. Burası bende nedense geç yükleniyor ya. Bu e, scope'unda animasyon olmayan e, bölümü. O merminin gidiş şeyi. Şimdi gördünüz. Yani bu animasyon muhteşem. Ben bayıldım buna. Yani operatör bence olmuş. Okey bence yani. Sesi falan da okey. Baksana bir tane mermi atıyor, altı tane mermi gidiyormuş gibi hissiyat uyandırıyor. Özel bitiriş aynı arkadaşlar. Bunun da kırmızı rengi bence çok hoş. Yani operatör olarak bu rengi ben çok beğendim. Ama dediğim gibi Radiant olmadığı <laughs> için şu anda alamıyoruz. Radiant da çok pahalı abi yani. Şimdi bir de e, poligonda seslerini göstermek istiyorum arkadaşlar size silahların. Şöyle direkt şeyleri alayım. Klasikle başlayalım hemen. Ya sesinde bir tuhaflık var. Yani aslında çok da bir şey yok hani ama eski klasikle aynı sesi hemen hemen ama biraz bir değişiklik var sanki. Yani klasik okey. Çok bir sorun yaşamadım ama Vandal'da acayip sorun yaşadım arkadaşlar alışma konusunda. Phantom yani alışmakta en zorlanmadığım silahlardan bir tanesi. Ama sesi yine sıkıntılı bence. Tuhaf bir sesi var. Vuramadım. Neyse, operatör. Operatör en sevdiklerimden bir tanesi. Size genel olarak seslerini bir daha göstermek için yaptım bu arada bunu. Ee, neyi denemedim? Bıçak. Bıçak da bıçağın açılış animasyonu şu şekilde bak. Bence çok güzel bir animasyonu var ama efekt sesi çok fazla gibi geldi bana. Oyun esnasında sürekli mesela böyle oynuyorum ben. Sürekli silah değiştiriyorum. Yani C S G O'dan alışkanlık bu. O yüzden ses bir yerden sonra baymaya başlıyor. Bu arada bıçakta öldürme animasyonu yok arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
<laughs> Arkadaş hemen bir öldük. Phantom'la başlayalım isterseniz. Phantom bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kimse yokken göstereyim.
Daha kötü bir sprey atılamazdı herhalde. Seri bir vandala geçelim.
Kendinde güven. Ah be tatlım.
Gördüğünüz gibi operatör mükemmel.
Rach öldü.
En beğendiğim silahlardan bir tanesi operatör şu anda arkadaşlar.
Ah be tatlım. Adios.
Gelsene kanka, buradan biri gelir.
Üç can.
Hayır vurma ne olur. Vurdu be. Kanka orada A W P ile yatmak olmaz ama değil mi? Allah Allah. Ses aldım sanki ama.
İşim.
Yatmamam gerekiyor şu an ama sağdan gelip biri vuracak dememe kalmadı. Vurdu zaten. Kardeşim bittiniz siz yalnız ha. Adamı vuramıyordum resmen ya. Şimdi Phantom'a geçeceğim öldükten sonra.
Öldü.
Ama önce ölmem lazım. <laughs> Çok güzeller ama çok hevesle aldım ama çok böyle ne bileyim. Sesleri falan bir tuhaf. Alışmak gerekiyor yani. Eski paketimle devam edeceğim sanırım. Bak bu çocuk yine A W P ile yatıyor orada.
Şimdi çürü.
Şuradan var mı birileri? Hadi be, vuramadık diğerini. Kötü oldu.
Direnme. Izdıraba gerek yok.
Kardeşim oradan da gelinmez ha. Söyleyeyim dedim. Şu rampa şeyde var, şurada var.
Orada.
Yokmuş. Varmış. Artık yok ama. <laughs>
Beş öldürme kaldı.
Keşke benim de beş öldürmem kalsa. Ne kimse yok değil mi lan? Yatsam mı acaba? Canımız yok. Artık var.
Kardeşim bye bye. Bye bye. Bye bye. dört ölü beş şurada var. E, bitti mi? Ne oldu? Kaç vurdum? on falan mı vurduk?
Ezip geçiyor.
on bir. Ezip geçerim.
Bir öldürme kaldı.
on iki. otuz yediye yükseldim. Hadi oğlum. yirmi vurdum. <laughs> Olmadı. Evet, genel olarak yeni skin paketi bence güzel arkadaşlar ama seslerinin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Vandal'ı da şu anda kullanır mıyım bilmiyorum. Diğer Vandal'larımdan bir tanesine geçeceğim büyük bir ihtimal. Evet, e, bu ilk silah tanıtım ve ilk kameralı videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.